Derdimi söylesem dağlar dayanmaz. Sevda çeken gönül gayrı uslanmaz. Yar sevdası çekmeyen haldan anlamaz. Aşka düştü gönül gayrı uslanmaz. Bilirim derdimin dermanı sende. Biçare yollarım bağlandı derde. Dermanım yok, takat kalmadı dizimde. Ya sen gel ya ben gireyim kabire. Bilirim derdimin dermanı sende. Biçare yollarım bağlandı derde. Dermanım yok, takat kalmadı dizimde. Ya sen gel ya ben gireyim kabire. Yine duman çöktü dağlar başına. Felek aman vermez gözüm yaşına. Kül olup yansam da yar ataşına. Dönüp bakmaz zalim can telaşına. Bilirim derdimin dermanı sende. Biçare yollarım bağlandı derde. Dermanım yok, takat kalmadı dizimde. Ya sen gel ya ben gireyim kabire. Bilirim derdimin dermanı sende. Biçare yollarım bağlandı derde. Dermanım yok, takat kalmadı dizimde. Ya sen gel ya ben gireyim kabire.